En azından şurada dinlenme yerlerim benim o. Öyle yerler yani işte bisiklet yolları ya da geniş yayaların kullanmadığı kaldırımlar. Çünkü yolda gidince sürekli tempoda gitmek zorunda kalıyorsunuz. Ya sürekli tempoda yoruyor tabii. Elektrikli de olsa. Rüzgar faktörü de var çünkü. Yani elektrikli kullananlar da vallahi helal olsun. İyi kondisyonları var demek ki. Gerçi benim sağlığım çok elverişli değil. Hepatit B var. Dizlerde de çapraz bağlarda falan sorun var. Çok da pedala dahi yüklenemiyorum. Yani çok ağır viteste kalırsam sıkıntı. Çocuğunuza öğretin, çöpü arabadan dışarı atmasın. Ayı oğlu ayılar. Konya ayısı. Buranın da hali şöyle. Biraz çekeyim şuraları da. Burası çok bakımsız kaldı. Ee, vallahi bakanlığa yazdım ama dönüş olmadı. Bakalım bir de Cimer'den yazacağım. Yani bu güzelimleri böyle boş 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 bıraktılar. Burada bir güvenlik duruyordu buradaki girişte. Böyle üç tane daha araç ve motorlarına girebileceği girişler var. Güvenlikler vardı. Güvenlikler motorları vesaire sokmuyordu tabii. Şimdi motorlar da girmeye başladı ve de bir de burası boş diye basıyorlar. Çok tehlikeli işler yapıyorlar. Zaten burası sıkıntılı semtler bu Surdibi'nin çevresi yani. Suç oranlarının yüksek olduğu semtler. Ha, ayrıca turistik de semtler ama yani mahallelisi, yerlisi genelde Roman vatandaşlar falan. Sıkıntılı mahalleler bilen bilir yani. Can Kurtaran olsun, Küçük Langa olsun, Koca Mustafa Paşa, Cerrahpaşa, Samatya. Çok eski semtler tabii. Ee, gecekondu ve işte yani daha gelir seviyesi düşük aileler çok. Daha dolayısıyla onların çocukları da genelde sorunlu oluyor. Böyle işte suça meyilli oluyor ya da mahalle ortamı da öyle.
Şimdi bu Sirkeci Yedikule arası bisiklet yolu. Geçen de videosunu çektim. Henüz yayınlamadım onları sanırım daha. Ee, tarih sırasına göre yayınlıyorum meyan boş kaldıkça şey YouTube'da. Sonra da Twitter'da bisiklet hesabımda paylaşıyorum onları da. Ya öyle işte günlük çekimler normal doğal nelerle karşılaşıyoruz yollarda görülsün anlamında çekiyorum. Öyle çok hani öyle YouTuber, YouTuber ya da fenomen olma derdimiz yok. Ya da bir gelir kaynağı değil de yani bisikletçiler nelerle uğraşıyor işte İstanbul trafiğinde. Birçok yere gidiyorum. Genellikle sahil hatları, yani bisikletçilerin kullandığı hatlarda, yollarda nelerle karşılaştıklarını, karşılaştıklarını günlük yaşamda göstermek amacıyla benim çekimlerim. Yani o yüzden çoğunda da konuşmuyorum da hatta doğal yani gidiş sürüş şeyini çekiyorum. İşte bazen de konu geldikçe böyle bilgilendirme veya işte dertlerimizle ilgili yorumlar yapıyorum. İşte burada Sirkeci'den sonra ilk durak Can Kurtaran e, Ayasofya'nın hemen Sultanahmet'in alt şahsı burası. Sahile yakın kısmı.